Ve çok güzel gidiyoruz. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber um, oyun oynayacağız. Motosiklet oyunu. Evet, başlayalım. Biraz sesini kısmak istiyorum. Evet arkadaşlar, kıstım. Tekrar yapalım. Tekrar kaldıralım. Bugün seviye kasacağız. Bunu ben bu oyunu bir yıldır oynuyorum arkadaşlar. Allah Allah. Bir yıldır oynuyorum ve istediğim aracı alabildim arkadaşlar. En sondaki araç bir. Kaç milyon dedi? Şöyle bas boş verin kaç T L olduğunu. Hiç çarpmayacağım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, hiç çarpmayacağım. Hadi bas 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 bas. Evet arkadaşlar, gidiyoruz gidiyoruz ve çarpmadık. Evet arkadaşlar. Basalım basalım basalım. Abi iyi ki sinyal yakmamışsın. Sinyal yaksa bana çarpar. Çarpmayacağım dedim, böyle çarpabilirim arkadaşlar. Böyle. Abi ne yapıyorsun, ne yapıyorsun abi, ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar, bir aksilik oldu. Ay çarpma. Şu anda zor tutuyorum. Hadi tır kardeşleri be. Abi abi aman aman. Başka motosikletlerde deneyeceğim arkadaşlar. Diğer bir video, bir dakika. Evet arkadaşlar, geldim. Durun bir dakika da. Evet arkadaşlar, geldim. Biraz ön salacağım. Allah anam. Arkadaşlar. Nasıl bir şeydi arkadaşlar? M B C. M B C kaç abi? Bu Carrefour'sa galiba. Bu Carrefour olur mu? Şöyle biraz. Tamam. Şimdi arkadaşlar şuraya dikkat etmenizi öneriyorum.
Şuraya işaretlediğim yere dikkat edin siz şuraya. Bence şuraya dikkat. Şu kırmızıyı. Üf, kaç gittik arkadaşlar, yazın yorumlara. Ön kaldıralım. Allahu Ekber. Abi selamun aleyküm diyecektim. Abi ne biçimmişsin lan? Ben sana böyle çarparım. Bu aramızda ne kadar var? Hadi abi hadi. Hadi abi ya. Hastane gideceğim. Ortadan geçelim. Hadi abi hadi hadi. Hadi abi ya. Sizi mi bekleyeceğim ya? Gelin ya. Hadi geç abi sen geç. Heh. Tur da geç. Ha tamam arkadaşlar. Yolu düzelttik. Evet arkadaşlar ve e, unutmadan kanala abone ve like atanların ve yorum yazanların ismini okuyorum arkadaşlar. E, ismini okuyacağım. Eğer isminizi okumak istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Yorumda isimlerinizi yazın, ona göre ben okuyayım arkadaşlar. Yazmazsanız da iyi yazın. İyi yazın sadece. Evet arkadaşlar, bugünlük videodan bu kadardı. Ama bunu daha yeni öğrendim. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar evet bugünlük videodan bu kadardı. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıklı kalın. Yorum yazmayı unutmayın. Oha, üç yüz seksen sekiz diyeceğim arkadaşlar ama diyemiyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük videodan bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, bay bay.